Küresel mali krizin yaralarını sarmaya başlayan Avrupa Birliği ve Euro bölgesinden bir olumlu bir de olumsuz haber geldi. Euro bölgesinde 2012'de rekor kırarak gayri safi yurt içi hasılaya oranı %3,7'ye ulaşan bütçe açığı 2013'te %3'e, Avrupa Birliği'nde ise %3,3'e geriledi. Fakat toplam kamu borçları artmaya devam etti. Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre Euro bölgesinde birçok ülkenin kamu borcu %3'ün çok daha üstünde çıktı. Euro bölgesinin bütçe açığı en yüksek ülkesi %14,7 ile Slovenya oldu. Uzmanlara göre bütçe açığının genel anlamda düşmesi Avrupa'daki borç krizinin hafiflemekte olduğunun bir işareti. Bununla birlikte bölgedeki kamu borcunun yurt içi hasılaya oranının 2012'de %90,7'den geçen sene 92,6'ya çıkması komisyonun belirlediği %60'lık sınırın aşırı derecede üzerinde. Kamu borcu Yunanistan'da gayri safi yurt içi hasılanın %175'ine ulaşırken bu oran İtalya'da %132, Portekiz'de %129 ve İrlanda'da %123'e çıktı. Bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı 10 ülkede ise %3'ün üstünde gerçekleşti. Söz konusu ülkeler arasında İngiltere, İspanya ve Fransa'da bulunuyor. Geçen yıl üye ülkeler arasında sadece Lüksemburg %0,1 bütçe fazlası verirken bölgenin lokomotifi kabul edilen Almanya ise bütçe dengesini yakalamaya yaklaştı.